They wanna shake things up, but we got it under control, yeah. They thought I was all shook up, but I got it. Yeah, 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 yeah. And I'm on the roll.
Selam. Nasıl zayıfladım videosunun ikinci kısmına hoş geldiniz. Geçen sefer eksik anlattıklarım da var. Ben bir daha izleyince fark ettim. Mesela e, kıyafetlerle ilgili ne kadar zorlandığımı anlatmamışım. Ama eminim konuşurken ona da laf bir yerde gelir. Şimdi size tüp mide sürecimden bahsedeceğim. Ben bir e, sinir krizi geçirdim yirmi dört Eylül iki bin on iki gecesinde. Ve e, ameliyat olmaya karar verdim sabahında. Böyle geçti. Çünkü para yok, sevgili yok, sizi seven birileri yok. E, okuldaki durumunuz zaten e, şu anlamda kötü. İyi bir oyuncuyum, derslerim iyi ama bende bir gelecek göremiyorlar. Çünkü bu kiloyla zaten sektörde alınabilecek roller çok çok az. Bana da bunu söylemişler defalarca. Neyse. Ee, bunun üzerine bir blog okuyorum. Başak Şekerpare'ye ait olan Sensin Obez bloğu. Ve o sabah operasyon olmaya karar verdim. Karar verdim ama nasıl? Ne olacak? Anneme söyledim. Annem ameliyathane hemşiresi olduğu için tanıdık bir doktor olduğundan bahsetti bir devlet üniversitesi hastanesinde. Onun yanına gittik. Aa dedi, tabii dedi, sen dedi bizim kızımızsın, biz senin dedi. Ameliyat ederiz, nedir? Eyvallah. Ama testlere girmen gerekiyor. İşte kalp doktoru, cart doktoru, psikiyatri, işte diyetisyen falan. Diyetisyen dediğimiz hanımefendi aynı zamanda bu mevzunun koordinatörüydü. Ve kadınlardan hoşlanmıyordu. Kadın hastaları aşağılıyordu. Hani bugün suratı karşıma gelse onun suratına da bunu söylerim. Çünkü hala hatırladığım örnekler var. Ve erkek hastaları bir şekilde yüceltiyordu. Abi senin iki yüz yirmi kiloluk bir erkekten nasıl bir çıkarın olabilir? Yani neyin peşindesin sen? Neyse. Bak sinirlendim. Gene neyse dedim. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben bunu dile getirdiğim için hanımefendi benden hiç haz etmedi. Ve benim psikiyatri testini geçemediğimi, çift karakterli olduğumu, aynı zamanda bunun zayıflamama engel olduğunu iddia ettiği bir e, telefonla annem, telefon açıp annem, annemi uyardı ve ameliyat listesinden adımın çıkarılacağını söyledi. İyi güzel hoş. Buradaki tek sıkıntı şu, ben psikiyatri testini geçmiştim. Bana bunu psikiyatri söylemişti. Peki ya dedim, okey öyle olsun. Gittim dosyalarımı almaya. Aa, bir de ne göreyim? Dosyalarım yok. Hani bununla ilgili bir yazışma olur falan, işte çift karakterli imza. Yok. Hiçbir şey yok.
Peki. <laughs> Onu da sonra, yıllar sonra zayıfladıktan sonra bir e, Marmaray maceramız var kendisiyle. Belki hatırlamaz, belki hatırlar. Kıyamam ya. Bir gecenin bir yarısı Marmaray'da benim ben olduğumu muhtemelen bilmiyordu ve biraz korkuttum onu. <laughs> Ama çok hak etmemiş mi? Çok bir şey yapmadım. Fiziksel zarar da vermedim. Sadece biraz korkuttum. Deliymişim gibi davrandım. <laughs> Neyse. Okey. Ee, yeni doktor aradık. Bulduk. Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi'nde Halil Coşkun. Gayet iyi, güzel, hoş. Gittik, konuştuk. on dakika zaten herkesin görüş süresi var. Adamı. Ee, yakışıklı böyle tatlı, lafını esirgemeyen bir doktor. Dedi ama bekleyeceksiniz. Peki dedik. Biz o süreçte o zaman ne yapalım ne yapalım? Çünkü hani hala çok şişmanım. Ee, psikoloğa karar verdik gitmeye. Anne, yani annem beni psikoloğa göndermeye karar verdi daha doğrusu. Çok yerinde bir karardı bence. Hayatımla ilgili en doğru karardı. Çünkü aslında aldığım yüz yetmiş kilonun bence yarısının neden yemekle ilgili olmadığını anladım. Çok ciddi duygusal olarak problemlerim olduğunu anladım. Yalnız yaşayamadığımı, tek başıma yaşayacağım, bundan korktuğumu anladım. Ve bu arada yalnız ve tek olmaktan korkuyorum ama yalnız ve tekim. Yani hayat o yirmi bir yıl hep öyle geçmiş. Çünkü neydik? Biz broyduk. Böyle düşünün. Psikoloğum sevgili Mine Hanım'la çok uzun altı ay çalıştık. Fakat size bahsettiğim o sakatlanma olayı yaşandı hemen akabininde. Nisan ayında yaşandı. Ben Haziran ayında doktoruma gittim. Aslında beklemem gereken dört beş ay daha vardı. Fakat o sırada Bezmi Alem V I P kısmı açılıyor. Biraz daha fazla para verip orada ameliyat olabiliyorsunuz. Tam yani yeni açıldığı için orada sıra yok. Mis gibi. Gittik oranın sırasına girdik. Temmuz ayına gün verdi doktorum bana. Ben Mine Hanım'la çalışmaya devam ederken aynı anda e, bir takım küçük küçük diyetlerle yapmaya başladım. Bu arada dizim sakat ve çok zor yürüyorum. Hala hani bu geçerli. Bu değişmiş bir şey değil. Ameliyata üç gün kaldı. Ben sıvı diyet yaptım arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Çünkü bağırsağınızı, midenizi boşaltmanız gerekiyor. Bu benim en büyük alışkanlığımdır ameliyatlara girerken. Zaten o zaman yani İskender yiyip giren de biliyorum ben bu ameliyata. Ama doğru değil. Yapılmaması gerekiyor. Hani girdim de bana bir şey olmadı falan. Hikaye onlar. Gerek yok. Kendinize o eziyeti yapmayın yani. Ameliyattan sonra beş gün hastanede kalıyordunuz. Benim zamanımda şu an o sürenin üç gün olduğunu duymuştum en son. beş gün boyunca size hiçbir şey vermiyorlar. Sadece ve sadece serumla besleniyorsunuz. Nereden bir test yapıyorlar. Size bir şey içiriyorlar ve böyle e, mavi bir şey. Onu böyle izliyorlar. Midenizde kaçak var mı diye. Çok acayip bir tadı vardı. E, sonra eve geldim. Eve geldiğimde ilk yiyeceğim şey protein tozuydu.
Ve ben panik atak geçirmeye başladım. Yiyememekten korktum galiba, bilmiyorum. Hemen psikoloğumu aradım. Benim panik atak krizlerim yoktur, böyle bir sorunum da yoktur. O benimle konuştu ve bu konuyu hemen çözdü. Allah'tan biriyle çalışıyordum o an arayabileceğim. İlk bir hafta berrak sıvı dönemidir. Et suyu, tavuk suyu. Ayran içiyorsanız mutlaka ekstra sulandırılmış. E, hoşaf içiyorsanız ekstra sulandırılmış. Çorbalar kesinlikle hani böyle böyle pürtüklü mercimek çorbası bile olmaz yani. Her şey berrak. Arkasını göreceğiniz sıvılıkta. Sonraki hafta berrak olmayan sıvıları da işin içine katarak devam ediyorsunuz. Bu sürecin şöyle bir keyifli tarafı var. Zaten mideniz küçük olduğu için siz daha kahvaltıyı bitirmeden ara öğün geliyor. Ara öğünü bitirmeden öğle yemeği vakti geliyor. Bütün gün yemek yiyorsunuz aslında. Yani içiyorsunuz aslında. İnanılmaz bir şey. Ben kilo veremeyeceğim herhalde dedim. Ee, sonra üçüncü haftada püre dönemi, dördüncü haftada püre dönemi. Ee, işte brokoli püresi, patates püresi, artık siz ne istiyorsanız. Ay çok güzel, çok keyifli. Dördüncü ay, şey dördüncü ay, <laughs> dördüncü haftanın sonu birinci ayın başı. Yarım köfteyle ben katılara geçiş yaptım. Ee, sonrasında yemek düzeninde işte yarım köfteden bugün geldiğim nokta dört köfte. Çünkü ben hep belli kuralları korudum. Belli kurallar dediğimiz şey ne? Sıvı katı kuralı. Asla ve asla sıvı bir şey içerken yanında, yani çorba da bunda, buna dahil, e, yanında katı bir şey yemedim. Böyle çok daha rahat kilo verdim. Rahat kilo verdim demişken bir tık geriye sarıyorum. Şudur. Birinci ayın sonunda genelde benim gibi yüz yetmiş küsür işte yüz elli kilo ameliyata giren hastalar çok daha yüksek oranda kilo verirler. yirmi yirmi beş kilo gibi. Ama ben metabolizma hızımın yavaş olduğunu o zaman anladım. on dört buçuk kilo verdim. Ve bu sürecin benim için aslında çok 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 uzun olacağını o günlerde anladım. Anlamış olmam psikologla da bu konunun üzerinde çalışmama sebep oldu. Ve bu noktaya gelirken çok da fazla yorulmamış oldum. Ee, birinci, ikinci sene, yani ikinci senenin sonuna kadar aslında hiçbir şey sıkıntılı değil. Siz tatlı tatlı kurallara uyarsanız, besinlere uyarsanız kilo vermeye devam ediyorsunuz. Mesele oradan sonra başlıyor. Kilo veriminizin durmaması ya da geri kilo almamak için spor sizin hayatınızın vazgeçilmezi bir. İki, psikolojik destek öneriyorum. Ben psikolog sonrasında nefes terapisi dediğimiz bir yöntem buldum ve hayatımı onunla devam ettirdim. Bu terapinin en önemli özelliği şuydu ki, niye kilo aldığımın da kökenine inip sebeplerini çocukluğumda gerçekten bulup aynı şeyleri hayatımda tekrar etmemek üzerineydi. beş senemi zaten onunla geçirdiğim için muhteşem geçti. Yani ne kadar güzel gözüktüğünüzün bile bence iç dünyanızla ilgisi var.
Kendinizi nasıl hissettiğiniz sizin yüzünüze, bedeninize, yediklerinize yansıyor. Zaten mutsuzsanız e, çok kaliteli yiyecekler seçemeyebiliyorsunuz. Öyle düşünüyorum. E, psikologların çok pahalı olduğunu şu yüzden düşünmüyorum. Evet var, seansı altı yüz lira olan da var. Ama devlet hastanesinin psikologları da var. Araştırarak hiçbir bahane sunmadan kendinize bu yola girebilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle bir fikir aklınızda olsun. İkinci seneden sonra ben fitness eğitmenleriyle çalışmaya başladım. Ee, kendime yararlı olacak sporu hep aradım. Her zaman tahmin edeceğiniz üzere o spor salonlarına paralar verildi, yüzmelere paralar verildi ve gidilmedi. Koşu bandı alındı, o bir süre sonra askılık oldu. <laughs> Ben hayatımın sporunu pilateste buldum. Çünkü gidiyorsun kırk beş dakika, öyle fitness gibi hani bir buçuk iki saat de değil. Bana kolay geldi yani. Yap, yaptığım şey zordu. Evet, çok emek harcadım, çok terledim, çok yoruldum. Ama süresi kısaydı en azından. Haftanın üç günü gittim. Daha fazla gidilebilirdi. Ama o dönemde çok sağlam kilo verdim. Bir, iki. Köpeğimi sahiplendim. O dönem yani e, ameliyattan bir sene sonra ve o yavru ve enerjili bir köpek olduğu için ben onunla çok fazla yürüyüş yaptım. Çok fazla yürüdüm. Sabah iki saat, akşam iki saat. İnanamazsınız. Bunu spor olarak yap deseniz yapamayabilirdim. Tamamen sorumluluk bilinciyle yaptım. Hala yapıyorum. Ee, ve bunun bana çok büyük yararı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yürümek için gidip köpek sahiplenmeyin. Ama bir köpeğiniz varsa onunla yürüyeceğiniz parkları, bahçeleri, e, sahil kenarlarını keşfederek hem ona spor aktivite yaptırabilirsiniz, hem de kendiniz spor yapmış olursunuz. İkinci <laughs> seneden sonra spora başlamışken ben diyetisyenle çalışmıyordum. Çünkü çok belli zaten yedikleriniz. Yani protein ağırlıklı besleneceksiniz, yanında sebze yiyeceksiniz. Kolay. Gerçekten kolay. Tüp mideliyken beslenmek çok kolay. Şu kadarcık yiyorsun. O kadarcık yediğin şeyi sen cips yemezsen kilo verirsin zaten. Ama sonra mide büyümeye başlıyor. Yavaş yavaş. Kocaman olmadı hiçbir zaman benim midem ama tabii ki bir şeyler değişti ki ben yarım köfteden dört köfteye gelebildim. O noktada kendinizi normal mideli biriymiş gibi düşünüp ona göre davranmanız gerekiyor. Yani ona göre diyet yapmanız, ona göre size ait bir beslenme programınız olması gerekiyor. Ben çok denedim arkadaşlar. Nefes terapisiyle mesela hiçbir şey yapmadan içimdeki o fazlalıkları atarak o dönemde sadece yedi kilo verdim. Köpeklerle yürüdüm, on kilo verdim. Ee, köpeksiz yürüdüm, spor yaptım, on on beş kilo verdim. Ee, hepsi part part yani. Bunu söylemeye çalışıyorum. Anlatmak istediğim şey bu. Ee, size tavsiyem, araştırmaktan vazgeçmeyin.
Bir ara bu işte masajlara falanlara filanlara da girdim. Evet ama e, çok bir faydasını görmedim. Şu, yani çok kilo verdiğim için muhtemelen görmedim. Daha az kilo veren biri olsaydım mesela lenf drenaj masajının ya da ozon dediğimiz şeyin çok etkisi olabilirdi. Ama ben öyle değildim. Çok kiloluydum ve bir etkisi olmadı e, benim üzerimde. Denemek isteyen, hani daha minimal kilolar veren insanlar tabii ki deneyebilirler. E, ama oraya gidiyorum diye sporunuzu aksatmayın. Ne diyorum? Spor diyorum, diyet diyorum. Spor diyorum, diyet diyorum. Nasıl kilo verdim? İşte sırrı bu. Spor, diyet. Diyet listelerimi her zaman kan testi yaptırarak e, oluşturduk diyetisyenlerimle beraber. Bu çok önemliydi. Hatta intolerans testleri de yaptırdım. Mesela benim hani aslında o kadar da süt içmemem gerektiğini öğrendim. Ya da ceviz değil fındık tüketmem gerektiğini öğrendim. Her gün diyetisyenim, yani eski diyetisyenimin bana ceviz ver, ya ben de cevizi çok seviyordum ve biz cevizle diyet listesi hazırlıyorduk ama ben aslında her gün ceviz yersem kilo alabileceğimi öğrendim. Bu süreçte hiç geri kilo almadım mı? Tabii ki aldım. iki üç kilo aldım ama her seferinde onu orada durdurup devam ettim. Fark ettim, devam ettim. Yani ben seksen üç kilodan seksen sekize geri çıktığımda şunu yapmadım. seksen sekizim o zaman yüz de olabilirim. Hı? Deyip kendime trip atmadım arkadaşlar. seksen sekiz miyim? Tamam. Geri döneceğim seksen üçe. Tamam. Şimdi yetmiş dokuz. Hiçbir zaman elli beş kilo olacağım hayali kurmadım. Bir gün hayatımda altmış bir kiloyu görürsem elli beş kilo olacağım hayali kurarım. Ama hep böyle beşer altışar kilo gibi e, minimalist hedefler koydum. Çünkü büyük olduğu zaman zaman büyüyor ve siz asla yapamayacakmış gibi hissedip mutsuz oluyorsunuz. Buna hiç gerek yok. Bu sürecin en önemli şeyi sizin psikolojiniz. Bakıyorum bu video da çok uzun olmuş. Bence bu sefer de bu kadar <laughs> yeter. E, elbet bir üçüncü video olur ve ben size nasıl kilo verdim part üçte anlatmaya devam ederim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Spor yapmayı ihmal etmeyin. Bye bye.
And I'm on a roll.